Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Bartın hava durumuna göz atacağız. Bartın'da hava öğleden sonra on beş sıfırda on dokuz derece olacak. Amasra on yedi derece, Eflani on sekiz derece, Pınarbaşı on sekiz derece, Kurucaşile on yedi derece, Çaycuma yirmi iki derece, Gökçebey yirmi bir, Karabük ise yirmi bir derece olacak. Yağış miktarına baktığımız zaman herhangi bir yağış gözükmüyor. Hava açık. Rüzgar hızına baktığımız zaman Bartın on iki kilometre saat, Karabük on sekiz kilometre saat, Eflani on dokuz kilometre saat, Gökçebey on iki kilometre saat, Çaycuma sekiz kilometre saat, Kurucaşile altı kilometre saat, Amasra ise on kilometre saat rüzgar hızı ile esecek. Nem oranına baktığımız zaman Bartın merkezi yüzde altmış, deniz kenarları yüzde seksen ila yüzde doksan nem oranına sahip, Amasra yüzde yetmiş, Kurucaşile yüzde seksen, Eflani yüzde altmış, Pınarbaşı yüzde altmış nem oranına sahip. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.